Evet, şöyle sizlerle beraber gördüğünüz gibi beş bin cevherimiz var. Şöyle gözükecek artık. Evet, gözüküyor. İlk olarak yüz sekiz yüz on üç açmak istiyorum. Arttı bu arada. Arttı, gerçekten arttı. İyi arttı bu bence. Bastım. Yola gitti. Yola gitti. Helal be. Bravo. Bakalım ne geliyor buradan. İtalya dedi. Çok gördük İtalya. Sağ orta saha. yüz dokuz mu? yüz dokuz gen gördük. Güzel. Şimdi de bir tane de iki bin beş yüz. Gayet iyi olur bence. Burada da arttı. Ama bence gitmeyecek. Bence de gitmeyecek. Evet, gitmedi. Evet, gitmedi. Sıkıntı yok. Şimdi bunları takasa vereceğiz. Ama buraya değil. Buraya değil. Bakın uzatmalarda bir sürü var. Görüyor musunuz? Bakın bakın uzatmalara bakın. Buradan işte sizlerle beraber açacağız tabii ki bir şeyler. Ee, ay görüntü niye böyle ya? Görüntü çok kötü. Arkadaşlar görüntüyü hallettim. Şimdi bakın buradan bence beş bin vereyim. Ya da ben bunu veriyorum. Bir de üstüne bunu veriyorum. Hem bir tane bin açacağız hem de bir tane beş bin açacağız. Uzatmalara gelelim. Açıldığı zaman ben size söyleyeceğim, geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Hemen buradan son binimizi açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Ve yüz beş yüz yirmi ya püh. Ama sıkıntı yok. Buradan beş binliğimizi açalım. Bakalım beş binden ne gelecek? Çok merak ediyorum. Oo, yüz parça. yüz parça geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yüz parça geldi. Çok ama çok iyi. Oyuncu alabiliriz bu arada. Ben bunları da buraya vereceğim. Ya da versem mi ya? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bir de şu takasa bakalım. Verebiliyor muyuz? Ben bir şunlara bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, ben baktım. Takas yapamıyoruz ama bence gayet güzel bir video oldu. Yani hem yüz sekiz yüz on üç açtık. yüz dokuz çıktı. iki bin beş yüz açtık, ondan bir şey çıkmadı ama bir şey olmaz. Uzatmalar açtık. yüz parça çıktı. Gayet güzel bir video oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Böyle FIFA videoları tabii ki de tekrardan gelecek.